Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere sansürsüz on ecchi anime derlemesiyle geldik. Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın. Katıl butonumuz aktifleşmiştir. Katılan arkadaşlara teşekkür ederiz. Siz de bizleri maddi anlamda desteklemek istiyorsanız katıl butonu aracılığıyla desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler.
これは。あんたに天使の命を預ける。
Bir baş melek ve yedi cennetsel erdemin eski başkanı olan Lucifer, Rabbin iradesine karşı isyan ettikten sonra cennetten kovulur. Gökyüzünden düşerken bir lise kilisesinin çatısına çarptıktan sonra cehennemin derinliklerine inişine hızla devam eder. Gelişinden kısa bir süre sonra Lucifer, hevesli Demon Lord ve Fangirl Leviathan'ın tarafından bulunur. İkili, Belial'ın önderliğinde cehennemin otoritesi olan yedi günahı devirmeye karar verir. Ancak birleşik güçleriyle yedi günah Lucifer'ı geri püskürtebilir ve vücudunun üzerine bir ceza kıyafeti koyarak Lucifer'ı bir iblis lorduna dönüştürerek ilahi güçlerini kontrol edebilir. İntikam için özlem duyan ve Leviathan'ın eşlik ettiği Lucifer, Maria'yı ölümsüz kölesi olmaya zorladığı dünyaya geri döner. Lucifer yeni suç ortaklarıyla birlikte kıyafetinin getirdiği lanetten kurtulmak için yedi günahı boyun eğdirme görevine başlar.
これでわかった？わ、わかりません。
on altı yaşındaki saf Mamori Tokonome, bakire olarak da okunabilecek talihsiz bir soyadı olduğu için okulda alay konusu olmaya alışkındır. Ancak genç Mamori yakında başka şekillerde alay edilmeye alışmak zorunda kalacak. Beden eğitimi dersi sırasında kaçırılan Mamori, kendini egzotik deniz kızı adasında mahsur ve saldırı altında bularak uyanır. Neyse ki gizemli kazazede arkadaşı Mirei Shikishima nasıl liderliği ele geçireceğini tam olarak biliyor. Tutkulu bir öpücükle Mirei, Mamori'nin ekstra dönüşüm yeteneklerini serbest bırakarak masum kırmızı kafayı uyarılma gücüyle savaşa hazır bir palaya dönüştürüyor. Deniz Kızı Adası potansiyel dost ve düşmanlarla dolu olduğu için ikilinin bu güce erişmesi gerekecek. Mamori ve Mirei'nin güçlü ve samimi kucaklaşması çiftin bu skandal adada hayatta kalmalarını sağlamanın tek yoludur.
まったく、休みが明けたと思ったら、どいつもこいつも色気づきやがって。
学生の本分は勉強でしょうが。
Lise öğrencisi Junichi Hashiba birçok sınıf arkadaşının sevgiliye sahip olduğu için bir kız arkadaşı olmadığından yakınır. Kendisi gibi sevgilisi olmayan arkadaşları bir gyaru olan Yukana Yame'ye çıkma teklifi ederler. Fakat işler pek de beklediği gibi gitmez. Yukana, Junichi'nin bekaretini gerçekten kaybetmek istediğini kolayca belirlese de kız arkadaşı olmayı kabul eder. Junichi kısa süre sonra çocukluk arkadaşı ve komşusu Nene, Yukana'nın arkadaşı Ranko ve okulun Madonna'sı Yui de dahil olmak üzere bir süredir Junichi veya Yukana'yı tanıyan diğer kızların ilgisini de çeker.
けれど、タケルは突然全寮制の中学に入ってしまい、さんねんかん会うどころか電話で話すことすらしていなくて。
Eskiden kız okulu olan ama daha sonrasında karışık öğretime geçen Tenbi Gakuen'e kaydolan Oyama Takeru sıradan görünüşüne rağmen aklı sürekli sapıkça şeylere çalışan genç bir delikanlıdır. Takeru'nun okuldaki diğer öğrencilerin tüm canlılarda bulunan Element adlı bir güç kaynağını kontrol edebildiklerinden ve Maken adı verilen sihirli parçaları kullanabildiklerinden haberi yoktur. Tüm öğrenciler düellolarda büyülü yeteneklerini ortaya çıkarmak için Maken'i kullanırlar. Yeni bir okula uyum sağlamaya çalışırken ve her türlü kız sorunuyla uğraşırken kendisine uygun bir Maken bulabilir mi?
じゃあなぜ、なんで、なんでここに先生が。
Lise ikinci sınıf öğrencisi Ichiru Satou her zaman ortalama bir insan olmuştur. Ta ki öğretmeni Kana Demon Kojima ile pek de normal olmayan durumlarla karşılaşana kadar. Kojima, Satou'nun Japonca öğretmenidir ve okul suçlularının bile ona boyun eğdiği kadar acımasız olmasıyla ünlüdür. Kader bir gün Satou tuvalette Kojima ile karşılaştığında işler tırmanır ve onları günler sonra hayal gücünü çılgına çeviren samimi bir karşılaşmayı paylaşmaya yönlendirir. Usta samuray olarak bilinen gizemli koruyucular Büyük Japonya'nın tek savunmasıdır. Öğrenci konseyinin emriyle genç samuray Mune Akira Yagyu, Bou Akademik Okulu'na gelir. Tokugawa Shogunate tarafından yönetilen bu okulda savaşçıların çocuklarına ülkeyi yönetmeleri için gereken aristokratik eğitimler veriliyor. Okul Öğrenci Konseyi Başkanı Yoshihiko Tokugawa ve Mune Akira'nın çocukluk arkadaşı olan kız kardeşi Sen tarafından yönetiliyor. Akademiye vardığında Mune Akira kendini korkunç bir savaşın ortasında bulur. Kaos sırasında gökyüzü tuhaf bir beyaz ışıkla dolar ve Jubei Yagyu adında gizemli bir kız belirir ve aniden Mune Akira'yı öper. Öpücüğüyle onları koruyan bilinmeyen bir gücü uyandırır. Acaba bu kız kim ve nereden geldi? Mune Akira kendini ülkenin kaderine ve büyük Japonya'yı kökünden sarsacak bir tehdide bulaşmış bulur. Ülkesini korumak için usta samurayın arkasındaki sırrı ve Jubei'nin gücünü uyandıran öpücüğü öğrenmesi gerekiyor.
Başka bir boyuttan gelen Nova adlı yaratıkları dünyayı istila etmeye başlar. Kendilerine Pandora adı veren bir grup genç kadın bu yaratıklarla mücadeleye girerler. Özel bir akademide Pandora'larla birlikte eğitilen sınırlayıcılar Nova'ların kabiliyetlerini sınırlayıp Pandora'lara yardım ederler. Pandoralar kadın sınırlayıcılar erkek olur ve bir takım oluştururlar. Erkek kahramanımız Kazuya'nın ablası Kazuha da bir Pandora'dır. Fakat Nova'lar ile yapılan bir savaşta hayatını kaybetmiştir. Ve Kazuya bunun üzerine akademiye katılmaya karar verir. Kazuya akademiye katıldığı zaman oradaki en güçlü Pandora olan Brigitte L. Stalizer ile karşılaşır ve Stalizer Kazuya'nın ablası Kazuha'ya çok benzemektedir. Bir zamanlar bir kaplıca hanı, şimdi ise olağanüstü ucuz kirası olan bir pansiyon olan Yuragi Sou, birkaç tuhaf sakin dışında neredeyse ıssız. Söylentilere göre tüm potansiyel kiracıları korkutup kaçıran aşağılık bir hayalet musallat olur. Bu nedenle altında kalmak için uygun fiyatlı bir çatı ve kovmak için hayaletler arayan parasız, evsiz bir medyum olan Fuyuzora Kogarashi için mükemmel bir sığınak. Kogarashi hayaletlerle yüzleşmeye hazırlanır. Ancak hayaletin söylentilerin ortaya çıkardığı kadar kötü niyetli olmadığını öğrenir. Bunun yerine güzel gümüş saçlı bir kızın hayaleti Yuna ile karşılaşmıştır. Daha da şaşırtıcı olan Yuragi Sou'nun diğer kiracılarının sadece Yuna'yı görmekle kalmayıp her birinin kendi doğaüstü yeteneklerine sahip olmasıdır. Tuhaf sakinlerinin neden olduğu kaosun ortasında Kogarashi, Yuna'yı yaşayanların dünyasına bağlayan pişmanlığı ortaya çıkarmaya çalışır. Böylece öbür hayatını cehennemde geçirmeye mahkum kötü bir ruh haline gelir. Otaku kardeşler Tamotsu ve Niwaka Denkigai, vampir kostümlü canavarlar tarafından istila edilen Akihabara'da alışveriş yapıyor. Budget Ones olarak bilinen bu yaratıklar ısırdıkları herkesi ele geçirebilir ve kısa sürede şehirde kargaşa çıkarmaya başlayabilirler. Tamotsu kendini bu yaratıklardan birinin insafına bırakırken gizemli beyzbol sopası kullanan Matome Mayonaka tarafından kurtarılır. Birlikte Budget Ones ile birkaç karşılaşmada daha savaşırlar. Ancak çok geçmeden Tamotsu, Matome'yi korurken ölümcül şekilde yaralanır. Başka seçeneği olmadan onu yüksek seviyeli bir Budget One olarak canlandırıyor. Tıpkı kendisi gibi. Tamotsu ve Matome, heyecanlı otaku cosplayer Arisa Ahokainen ile birlikte elektrikli mayonez grubunu oluştururlar ve böcekleri bildikleri tek yola göndermeye başlarlar. Kıyafetlerini yırtıp güneş ışığına maruz bırakarak.
今ここで。
スカートを託し上げてご覧に入れます。
あ、高坂さん。
Haruka Shinozaki lisedeki ilk yılından beri sınıf temsilcisi Akiho Kousaka ile ilgilenmektedir. Çekici, sporda iyi ve çok yönlü bir model öğrenci. Bu yıl aynı sınıfta oldukları için Shinozaki duygularını itiraf etmeye karar verir ve Kousaka onu şoke ederek onun kız arkadaşı olmayı kabul eder. Ancak Kousaka'nın ilk düşündüğünden biraz daha garip olduğunu fark eder. Bu görünüşte mükemmel olan kızın hiçbir ilişkisi olmamıştır. Ancak deneyimsiz olmasına rağmen Shinozaki'yi mümkün olan her şekilde memnun etmeye yemin eder. Shinozaki bu tür konulara yönelik çalışmalarının gerekli olmadığı konusunda onu ikna etmeye çalışır. Ancak Kousaka kendini onu birden fazla şekilde mutlu etmeye adamıştır. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Discord sunucumuza katılmayı ve Instagram hesabımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Hepsinin linki açıklamalar kısmında bulunuyor. Arkadaşlar yorum ve görüşlerinize her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız veyahut da yeni tarz videolar gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.